Yüreğimde büyüttüm sana olan sevgimi. Aklımda sakladım seninle geçiremediklerimi. Ben hiç beni sevmeyeni sevdim. Sen ise sevmedin seni seveni. Ben bir tek bana bencil olan birini sevdim. Beklemedim beni sevmesini. Zaten o da sevmedi. Ben bana çok yakın birini sadece uzaktan sevebildim. Hissediyorum, sen asla gelmeyeceksin. Kaderin bir oyunuydu bu sanki. Bu oyunda kanadı dizlerim. Çamura düşüp kirlendi hayallerim. Annem bile bunu temizleyemedi. Gözlerinde gördüm çaresizliği. Evladının gidişini engelleyemedi. Avucuma düştü, ıslandı ellerim. Ben bir tek beni sevmeyeni sevdim. Öylece uzaktan sevip asla rahatsız etmedim. Ben bana bunu reva göreni sevdim. Dedim ya, o beni sevmedi. Sevemedi, sevemedi.